Vakti geldiğinde bir sözümle dağılır rüzgar. Aklı karışık bir ağaç meyve tutar dalında. Sokağa karışır sessiz bir ev. Ve avlusu buğdaya çalar köşe başındaki berduş kahvesinin. Vakti geldiğinde olgunlaşır aşk. İnsan insana tebessümü çok görür. Çok görür ama sever yine de her bahar sevişmeyi. Tarlalarına ölüm eken kapkara bir adam. Vakti geldiğinde gülümser elbet insanına. Mezar başında su içen bir güvercin. Ya da semaverler dolusu aşk kokusu odalardan taşan. Fark etmez. Fark etmez, vakti geldiğinde ölür gül. Tohumundan can bulan, yeni bir dünyayı bulana kadar. Ömür dediğin 14 saniye. Bir anı yaşıyor bu beden. Bir ana şahit sadece aldanan bu gözler. Ve bir nefes alımlık sevdalar tüketirken tüm zamanı, vakti geldiğinde güzel. Vakti geldiğinde güzel her hikayenin belki de ilk satırları. Vakti geldiğinde güzel her hikayenin belki de ilk satırları.